Selamünaleyküm arkadaşlar. Aslında bu videoyu canlı yayında başlatmıştım. Bir kısmını canlı yayında çekecektik. YouTube'dan canlı yayın açtım. Daha sonra Twitch'e geçtik ve yayın ayarlarını aşırı şekilde düşürdüğüm halde yani 10.000 bitrate'den 2000 bitrate'e çektim. Halen daha drop oluyordu. Hadi dedim canlı yayını kapatayım dedim. En azından bu videoyu şöyle kafamız rahat bir şekilde çekelim. Bu videonun birincisini çekmiştik bildiğiniz gibi CHIA coin için sistem toplayacağız diye bir duyuru yapmıştık. Donanımların bir kısmını görmüştük, bir kısmını görememiştik. Bir kısmını halen daha göremeyeceğiz. Bir kısmını demeyelim de RAM'ler gelmedi arkadaşlar. 64 GB'lık RAM Amazon üzerinden siparişini verdik. Stok sorunu olduğu için muhtemelen 20-25'i gibi gelecek gibi gözüküyor. Oyuncu bilgisayarında 32 GB RAM'imiz vardı. Onları aldık ve oyuncu bilgisayarımızdaki Titan X'i aldık. Gördüğünüz gibi ekran kartımız bu kasada kullanacağız. Diğer oyuncu bilgisayarımıza da 1080 ekran kartı var. Onu takacağız. Burada 2 adet daha kuzu yatıyor arkadaşlar. Hep canlı yayınlarda söylüyordum ya, 2 adet ekran kartı araştırıyorum. Bulabilirsem 2 adet ekran kartıyla mining yapmaya çalışacağım. 2 ekran kartıyla bir ayda ne kadar para kazanılır? Yani bunu içerik olsun diye yapacağım. Bununla para kazanacağını zannetmiyorum. Böyle bir iş yapacak arkadaşlara rehber niteliğinde bir video yakın bir zamanda gelecek. Bir boş bilgisayar kasası bulacağız. Onun içerisine yerleştireceğiz ve bir ay mining yapacağız. Bir ay içerisinde 2 ekran kartıyla kaç para kazanılıyor onu göreceğiz. Bu sistem için şöyle bir geniş kasa seçmiştik. Bunu diğer videoda görmüştünüz zaten. AMD Ryzen 9 seçmiştik. Bayağı pahalı bir oyuncak. Şu elimde tuttuğum kutunun içerisindeki küçücük bir işlemci 10.000 TL arkadaşlar. 2 adet M.2 SSD'miz var. Bunları bu anakartta kullanacağız. Anakartımız bu MSI MPG X570 arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Az önce de söylediğim gibi RAM olarak eski bilgisayardan söktüğümüz 32 GB. Şöyle 48 x 32 GB'lık RAM'imiz olacak. 120 GB'lık bir SSD'miz var. Windows'u kurmamız için bizim için yeterli olacak. Daha sonra 1 TB'lık bir SSD veya M.2 alarak bu sistemin Windows'unu o SSD üzerine kurulumunu yapacağız. Bunları da gördük. Daha ne görelim? İşlemciyi gördük. Bu kutudan da kısaca bahsetmek istiyorum. Üzerinde tam 16 port var. USB 3.0. Bu bizim Chia Coin'daki hard disklerimizi tek bir USB ile bilgisayarımıza bağlayacak olan USB çoklayıcı. Muhteşem bir cihaz. Üzerinde çok kaliteli bir güç kaynağıyla birlikte geliyor. Çok kaliteli kabloyla birlikte geliyor. Çünkü 16 adet hard diski tek bir kablo üzerinden bilgisayarımızın anakartına aktarıyor. Onun için güzel bir cihaz yapmışlar. Biraz pahalı ama parasının hakkını veriyor diyebilirim. 850 wattlık güzel bir power supply'imiz var. 80 PUS sertifikalı bir power supply. Kasamız bu. Işıklı mışıklı bir kasa. Diyelim ki eski bir anakartınız var. Cihaz sistem kurmak istiyorsunuz. M.2 SSD takacaksınız. Anakartınızda M.2 SSD yuvası yok. Onun için de böyle bir PCI Express slottan bağlanan dönüştürücü M.2 SSD kartları var. Bunlardan da sipariş edip bununla M2 SSD'lerinizi anakartınıza dahil edebilirsiniz. CHIA sistemimizi kurduk şu anda. Sistem üzerinde tam 4 adet hard disk var şu anda. Bu sistem üzerine 8 adet daha hard disk takabileceğiz. Toplam kapasitesi şu andaki sistemin 20 TB. Bunu 100 TB'a kadar çıkarmayı düşünüyoruz. Bakalım ne olacak? Yani bu sistemi kurduktan sonra bu özellikle M2 SSD'ler plotlama esnasında bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Böyle bir sistemde mutlaka ve mutlaka M2 SSD kullanmanız gerekiyor. RAM ve işlemcinizin sağlam olması gerekiyor. Özellikle işlemcinizin çekirdek sayısı çok iyi olması gerekiyor. Çünkü sistem çok acayip bir şekilde kendini büyütüyor. Devasa büyümeye karşı sizin sisteminizin her zaman iyi olması lazım. Depolama, yani hard disk tarafını devamlı çoğaltmanız gerekiyor sisteme yetişebilmeniz için. Ve sistemde kullanacağımız soğutucu da çok önemli. Böyle pahalı bir oyuncağı soğutabilmek için kaliteli bir soğutucu seçtik. En azından biz öyle zannediyoruz. Şimdi kameramızın açısını değiştirelim. Öncelikle işlemcisinden başlayarak toparladıktan sonra Oğuz'a teslim edeceğim ve plotlamaya kaldığı yerden başlayacak. Şu ana kadar %50'si bitti gibi plotlamanın %50'si duruyor. Daha sonra dediğim gibi hard diskler geldikçe, terabaytlarını yükselttikçe videolar çekeceğim ve o videolarda durumlar nasıl, nasıl gidiyor, para kazanıyor mu, ne kadar kazanıyor gibisinden bu seri birkaç video şeklinde devam edecek diyorum ve kameramızın açısını değiştiriyoruz. İşe devam ediyoruz. Ve her şey alt üst oldu arkadaşlar. Neden alt üst oldu? Gördüğünüz gibi üzerine kapatmışım. Bunu gece sürdüm. Gece video çekiyordum çünkü. Bu soğutucu iptal. Bunu iptal ediyoruz. Şu anda gök gürlüyor İzmir'de. Neden iptal ediyoruz arkadaşlar? Gelen aparatlar, şu aparatlar kesinlikle bizim anakarta uygun değil arkadaşlar. Geri vereceğiz. İnternetten aldığımız için. Uzun süreceği için bunun gitmesi gelmesi vesaire. Bugün Çankaya'ya gittim. Şöyle bir soğutucu aldım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu kasayı toplarken bunun 3 fanlısını Oğuz seçmişti. Bu 2 fanlıya denk gelecek bir fiyata bulmuştu. Ben vazgeçirdim. Çocuğa aslında yanlış yaptım ben. Bu soğutucuyu almasını tavsiye ettim. Bu soğutucudan gelen aparatlar da kesinlikle bizim anakarta uymadı. M2 SSD'lerimizi yerlerine takalım ve daha sonra işlemcimizi takalım, devam edelim. Soğutucuların alt kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar termal pad var. Bunun üzerinde şöyle bir koruyucu plastik var. Bunu almamız gerekiyor. Buradaki vida bizim M2 SSD'mizi vidalıyor. Bunun için vidaya gerek yok. Diğerini vidalayabilirsiniz. Çünkü diğeri dışarıda kalıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat ediyoruz.
SSD'lerimizi yerlerine taktık. Şimdi işlemcimizi takalım, RAM'lerimizi takalım ve devam edelim. AMD işlemciler, pinli işlemciler. Bunları yerine takarken çok dikkat etmelisiniz. Kesinlikle yere düşürmemelisiniz. İşlemcimiz bu arkadaşlar. Gayet sakin olmak lazım. İşlemcide dikkat edeceğimiz husus şu köşedeki işaret arkadaşlar. Anakart üzerindeki o işareti bulmamız gerekiyor. O da burada. İşlemci soketi üzerindeki buradaki işarete bu işaretin denk gelmesi gerekiyor. Şöyle alıyoruz. Alt kısmına kesinlikle dokunmuyoruz. Bu işareti buradaki işarete denk getirip hafifçe yerine bırakıyoruz. Basit bir şekilde bunu indiriyoruz. Olay bitti. İşlemci soketi çok basit, çok korumasız. RAM'leri takalım. Daha sonra kaliteli bir termal macun kullanacağız. Daha önce bu termal macunu kullanıp testini yapmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Oyuncu bilgisayarımıza bakım yaptığımız videoyu izleyip orada bunun linki var. Bu ürünün linkine oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi RAM'lerimizi dikkatli bir şekilde yerine takıyoruz. RAM'lerimiz 4 adet olduğu için anakartımızda da 4 kanal RAM yuvası var. Herhangi bir sıralamaya dikkat etmeden sesi duymalıyız. Çıt diye ses gelmesi lazım. Şöyle çıt ve çıt. Yani iki tarafta kapanması gerekiyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Çıt ve çıt. RAM'lerimiz de tamam. İşlemcimiz her ne kadar fabrikadan çıkmış olsa da gözlük beziyle tekrardan silmek lazım. Daha önce kullandım bunu. Süper bir termal macun arkadaşlar. Genelde biz işlemcinin üzerine sürme işlemi yapıyoruz. Yani komple kartla sürüyoruz. Bu şekilde ben uygulama yapıyorum. Termal macun uygulamasını. Performans açısından bana biraz daha iyi geliyor bu şekilde sürmek. Bu arada İzmir'de acayip gök gürültüsü var. Duyuyorsunuz. Kameraya yansıyordur muhtemelen. Böyle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Koruyucu bantı çıkarıyoruz dikkatli bir şekilde. Burada kalan termal macunumuzu buraya da bir miktar sürüyoruz. Bu şekilde daha iyi bir soğutma sağladığına inanıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir aparatı var bunun. Alt tarafından takacağız. Öbürünün kesinlikle olmadı arkadaşlar. Bizim anakartın alt kısmından çıkan parça bu. Bu tarz soğutucularda aparat çok geliyor. Çünkü bunlar hem Intel hem de AMD için üretiliyor. Özellikle anakart üzerindeki şu zemindeki metal parçayı çıkarıyorsunuz. Kenarlarında bildiğiniz gibi plastikler var. Bunu iptal ediyoruz. Bundan işimiz yok. Sıvı soğutma setiyle birlikte gelen aparatları kullanacağız. Bunun için şöyle bir malzeme vardı üzerinde. Çıkarıyorsunuz, rahat bir şekilde çıkıyor. Üzerinde bu vardı. Bunu koyuyorsunuz kenara. Bu küçük olanı takıyorsunuz. Tam oturması gerekiyor buraya. Aynen böyle ittirmeniz gerekiyor. Daha sonra buradaki aparat var. Aparat üzerine gelen bantı buradan yapıştırdım gördüğünüz gibi. Vidaları da buradaki deliklerden geçirerek plastik pullar var. Bunlarla sıkıştırıyorsunuz. Yani vidalarımız düşmüyor. Anakartın altındaki deliklerden geçiriyoruz.
Çünkü buna benzer Türkçe içerikler pek yok. Bu işi ilk defa yapan arkadaşlar bunu iyice izlemesini tavsiye ediyorum. Ve şöyle 4 adet yüzük geliyor. Bunları buradaki vidaların üzerine geçiriyoruz. 4 adet de şöyle yaylı vida var. Termal macunun üzerine fazla tepinmenizi tavsiye etmiyorum. Öncelikle çaprazlama 2 adet vidamızı atıyoruz. Elle önce sıkıyoruz. Daha sonra tornavidayla sıkma işini gerçekleştireceğiz. Şöyle bir yıldız tornavidayla iyice sıkıştırıyoruz. Bir çaprazdan bir karşıdan. Bu işin iyice sıkı olması gerekiyor. Çünkü soğutucu blokla işlemcimizin arasında boşluk kalmaması lazım. Gayet güzel oldu. Vidalarımızı son tura kadar sıkmamız gerekiyor. Fanlarımızı yerleştirelim ve devam edelim. Burada 2 adet soket var görüyorsunuz. Birisi LED için arkadaşlar. Diğeri de fan için bu kabloların. Fanlarımızın montajını yapacağız. Setle birlikte gelen şöyle bir vida poşeti var. Bunu açalım. Uzun vidalar. Kasamıza yerleştirebiliriz. Şu vidaları alalım. Burada çok sayıda fan pinleri var. Onlardan birisine takabilirsiniz. Error verirse açılışta buradaki pinlerin yerlerini değiştirerek o durumdan kurtarabilirsiniz bilgisayarınızı. Anakartımızı yerine yerleştirdik. Kasamızın üzerine önce bir vidalayalım. Daha sonra sıvı soğutucumuzu yerine vidalayalım. Bu işleri yaparken aceleye getirmiyoruz kesinlikle. Kesilmediği gün yok arkadaşlar ya. Bıktım bıktım ya, bıktım valla bıktım ya. Elektrik kesildi ya. Her gün kesiliyor abi ya. Her gün kesilir mi ya? Nasıl bir memlekette yaşıyoruz ya? Az önce de sular kesilmişti ya. Sinir oldum abi ya. Her gün 2 saat 3 saat elektrik gidiyor ya. Şimdi ne zaman gelecek bilmiyorum ya. Bıktım ya. Köye yerleşeceğim abi. Gideceğim köye yerleşeceğim. Koyacağım güneş panellerini. Oh. Koyacağım 2 tane akü. Bu ne ya? İzmir'in ortasında oturuyoruz. Yaptığımız işe bak. Tam 6.30'da elektrik gitti. 8'e 20 var elektrik geldi ve işe devam ediyoruz. Ne demiştik? Anakartımızı yerleştirdik. Düzgün bir şekilde yerleştirerek vidalamaya devam ediyoruz. RAM'lerimiz yolda 20'sinde falan gelecek gibi. O RAM'ler geldiği zaman bunları buradan çıkaracağız ve tam 64 GB'lık bir RAM'e kavuşmuş olacağız. Benim kendi kişisel bilgisayarım 16 GB'da kaldı. Özellikle edit yaparken bayağı bir sıkıntı çekiyorum. Şu fanı çok korumasız yapmışlar arkadaşlar. Yani böyle ciddi bir anakart üreticisinin bu kadar büyük bir hata yapması, bu bence büyük bir hata. Şunun üzerine insan bir fan ızgarası koyar, fan penceresi koyar. Soğutucumuzu kasamızın üzerine gelen vidaları kullanarak yerleştirelim.
Kablolama işlerinde çok dikkat etmemiz lazım. Fanlara değmemesi lazım. Bu fanların da fan pencereleri var. Onlardan takmayı düşünüyorum. Yani kasa içerisinde herhangi bir kablo vesaire bunlara zarar vermez bu durumda. Yani böyle bir kasanız varsa 3-5 kuruş daha para verip alın, siz de takın. Tavsiye ederim arkadaşlar. Fanların güvenliği açısından bayağı işe yarayacaktır. Güç kaynağımızda yerine vidaladık. Anakart üzerine takılacak çok şey var. Bunu anlatmayacağım fazla. Gelen kabloların yerleri belli. Kontrol paneli üzerine takılıyor. Fan vesaire hepsi yazıyor. Reset, power. Bu kısımdan voltajını vereceğiz. RGB ledlerimizin daha sonra çalışmaya devam edecek. Anakartın 12 volt bölgesine takacağınız kabloyu kesinlikle doğru takmanız gerekiyor. Ekran kartlarına gidecek kablolar belli. Bu zaten anakartın güç kablosu. VGA yazanlar ekran kartının şu ikisi. Şöyle bir V kablo geliyor. Anakart üzerinde fazla fan girişi yoksa, örneğin bizimkinde var. Bunların ikisini de anakart üzerine takacağım. Yoksa siz bunları bu V kablo üzerine takıyorsunuz. Bu şekilde tek bir konnektörden fanlarınızı çalıştırabiliyorsunuz. Çok sayıda fan soketi olduğu için ben bu V kabloyu kullanmayacağım. Her birinde ikişer konnektör var. Bunları ne yapıyoruz? Öncelikle birisini diğeriyle birleştiriyoruz. Bunu neden anlatıyorum arkadaşlar? Çünkü buna benzer içerikler fazla yok YouTube'da. Fan üzerindeki RGB'leri kontrol edebilmemiz için, yani oradaki modları değiştirebilmemiz için şöyle bir kontrol devresi var burada. Bu kısımdan elektriğe takacağız. Bu kısmını da paralel bir şekilde buraya takacağım ben. Butonlardan gelen kablomuzun birisini beyaz kabloya takıyoruz. Bu beyaz kablodan aldığımız diğer kabloyu da ikinci fana takıyoruz. Dolayısıyla bu buton üzerine fanlarımızın ikisini de bu bağlantı yöntemiyle bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tamam. LED'lerin elektriğini nereden bağlayacağız? Ona da bakalım. Power supply kablosu üzerindeki SATA kablolarından birisini alıyoruz. Fan ledlerimizin voltajını buradan veriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu durumda fanlarımız buradan kontrol edilerek hızları, renkleri vesaire değiştirilebilecek. Bu iki kablo da fan kablosu. Bunları da anakart üzerindeki fan konnektörlerine takacağız. Daha sonra kablolama işini yapacağım arkadaşlar. Kablolama işi çok zor olacak. Görüyorsunuz. Burası böyle harman çorman. Bunu pek videoya da yansıtmak istemiyorum. Kablolama işini yapayım ben. Fan 3 ve fan 4'e kablolarımızı taktık ve buradan çekelim bunları. Sırıtma yapmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fanların üzerlerine koruyucu pencereler taktım. Bu durumda fanları koruma altına almış olduk. Yani herhangi bir şey fanların üzerine düştüğü zaman kablo vesaire kesinlikle fanlara zarar vermeyecek. Kabloları toparlayayım. Sonucu hep birlikte görelim arkadaşlar. 2 günlük yolculuğumuz bitti. Açılışı yapalım mı? Şu üzerindeki malzemeyi bir çıkaralım. O en sevdiğim yeri burası.
Derli toplu oldu. Chia kasamız da hazır. Şu anda 20 TB bir disk var. Bu 20 TB'ı tek bir USB üzerinden bilgisayarımıza bağlayacağız ve Chia Coin kazım işlemine devam edeceğiz. Kasamız tam bir Chia canavarı oldu diyebilirim. Çünkü üzerinde 2 TB'dan 2 adet M.2 SSD'miz var. 1 TB da normal SSD gelecek Windows'u vesaire kurabilmemiz için. Üzerinde 4 TB da klasik disk var. Butona bir kere dokunalım. Hadi bakalım. Hareket başladı. Allah herkese de böyle bir kasa nasip etsin inşallah. Herkesin kalbine, gönlüne göre versin diyelim. Güneş enerji sistemleriyle ilgili güzel iki video gelecek. İçerisinde aküler vesaire olan. Daha sonra dop dolu içeriklerle kanalımızdaki video arşivine videolar katmaya devam edeceğiz. İki ekran kartı ayarlayabildim nihayet. Anakartı da hazır. Power supply de var. Her şey var. Un var, yağ var, şeker var. Usta da var. Hadi helva yapalım deyip iki kartlı bir mining sistemi kuracağız. Bunu neden yapacağım? Çok istek var bu konuda. Necdet abi, elimde iki adet ekran kartı var. Mining yapsam ne kadar para kazanabilirim? Ben öğrenciyim. Harçlığımı çıkarabilir miyim? Sizler için öyle bir içerik tasarlamak istiyorum. Bir ay içerisinde iki ekran kartıyla kaç para kazanılıyor onu görmüş olacağız. İşte o videoları, bu videoları geçmişte çektiğimiz 1200 videoyu izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Bu videoyu izleyip paylaşan herkesin Allah evine huzur ve bereket versin. İyi günlerde, maskesiz günlerde buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Çayı hak ettik.